Merhaba arkadaşlar. Demin fan tokenlerle ilgili e, bilgilerimi paylaştım ama şimdi hızlı bir şekilde de Bitcoin ile ilgili en son anlattıklarımız nereye gidiyor? Bunlardan söz edeceğim. Dilimde bir problem var. Bir yara çıktı bugün. Ondan hani e, konuşurken zorlanıyorum yani ama yine de olaylara da anlatmak istiyorum açıkçası. Ekranı büyütüyorum ama büyümedi. Şimdi bu, bu hafta yani pazar günü yedisinde Bitcoin'in bir şekilde buranın üstünde olması lazım. Çizdiydim zaten bu alana dip noktası. Bu alanın buralarda haftayı kapatırsak yani pazar gününe kadar riskimiz büyüyor. Bizim bir şekilde buranın üstünde kalmamız lazım dediydim. Hatırlarsınız. Daha haftanın başında. Bugün daha perşembe. Bitcoin haftayı buralarda kapatırsa arkadaşlar şu alanın üstünde yani altmış yedinin ve üstünde kapatırsak e, tehlike yok. Yükseliş devam eder. Ama bunun altında kapatırsak işler değişebilir. Bitcoin ile ilgili düşüncem bu şekilde. Yani haftalık bazda da e, bunun mum olarak kalır. Yeşil mumla buradan devam eder. seksen ikiye kadar gider. Dediğim gibi onun için de altmış yedinin üstünde yani pazar gece saat üçü altmış yedinin üstünde kapatıp yeni bir mum açmamız ve bu mumu altmış yedinin üstünde açarsak da arkadaşlar bilin ki burada hızlı bir şekilde yeşil bir mum yakar yukarı yönlü, bilginiz olsun. Bunu da hızlı bir şekilde değerlendir yani söylemek istedim. Gerçekle yani e, olay olumlu gidiyor. Onun için hemen video çekerek anlatmak istedim. Yatırım tavsiyesi değil, düşüncelerimi paylaştım. Videonun altındaki açıklama kısmından da Binance'e, M E X C borsasına üye olmayanlar da üye olursa sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.